Şimdi özgeçmişinizin neden görüntülenmediğini konuşacağız. Bakın hiç görüntülenmemesinden bahsediyorum ve bu gerçekten çok üzücü ve iş arama sürecinde ben çok iyi biliyorum ki adayların motivasyonunu da çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Peki ne diyorum? Şimdi örnek üzerinden ilerleyeceğim. Ben uzun süredir insan kaynakları profesyonel olarak çalışıyorum. Çok sayıda farklı sektörde ve farklı ünvanlar için farklı adaylarla görüşme yaptım ve işe alım sürecini başlattım. Şimdi tekrar başlatıyormuşum gibi yapacağım. Şimdi ben bir ilan vereceğim. İlan görev tanımımı oluşturdum. İşte ilanı yazdım, yükledim. Bu ilana da beş yüz kişi başvurdu. Şimdi bu beş yüz kişi başvurdu. Ben de buradayım değil mi? Bu beş yüz kişi gelecek, benim önüme özgeçmişi düşecek ve ben inceleyeceğim. Öyle olmuyor. Öyle bir şey yok. A T S barajı var. beş yüz kişi başvurdu. Hop, A T S bunun en az üç yüz ellisini eledi. Artık buradaki üç yüz elli bulut da yok, kayboldu. Benim de bu üç yüz elliden haberim yok. Bakın düşünün. Ne oldu? O A T S'de ki üç yüz elli özgeçmiş düştü. beş yüz kişi başvurdu. A T S barajına takıldı. üç yüz elli düştü. yüz elli benim önüme geldi. Belki de siz o ilan için en en doğru adayken bile sizin özgeçmişiniz ilanı açan kişiye ulaşmadı bile. Bununla kavga etmenin, savaşmanın bir anlamı yok. Artık A T S gibi bir gerçeğimiz var. Bu yazılımın, bu sistemin çok ciddi ve net kuralları var. Bir matematiği var. Belli başlı çok dikkat edilmesi gereken de noktaları var. Bunlara uymadığınız takdirde, ki şöyle bir gerçek de var. Şu an büyük ve orta ölçekli şirketlerin yüzde doksanı A T S kullanıyor. Yani siz on şirketten dokuzunda zaten A T S barajına takılıp hiç görüntülenmeyebilirsiniz. E peki A T S'ye dikkat etmeyip görüntülenen özgeçmiş var mı? E tabii ki var. O da nasıl oluyor? Biz çok spesifik bir özellik arıyorsak adayda A T S'yi bir kenara bırakıp kendi filtreleme sistemimizi geçiriyoruz. Ama bunu çok az yapıyoruz. Yani ne demek istiyorum? Departman yöneticisi bana diyor ki ben on dört yıllık tecrübenin altında kimseyle çalışmayacağım. Ya da departman yöneticisi bana diyor ki profesyonel seviyede İngilizce kullanmayan kim olursa olsun ben departmanda istemiyorum. Biz burada çılgınlar gibi İngilizce ya da işte e, toplam tecrübe yılı arıyoruz. Böyle bir otomatik filtreleme yapıyoruz. Ama çok mecbur kalmadıkça tabii ki yapmıyoruz. E şimdi ne oluyor? Buradaki bu filtreleme ve elemeyi A T S'ye bırakıyoruz. beş yüz kişi A T S'ye takıldı, üç yüz ellisi. En az üç yüz ellisi takılıyor bakın bu arada. Ben iyimser bir ortalama verdim size. üç yüz ellisi takıldıktan sonra yüz elli kişi insan kaynakları işe alım yapan kişinin önüne geliyor. Peki. Şimdi A T S'nin asıl kurallarının tek tek yani nelere dikkat etmeniz gerektiğinin detaylarını başka bir videoda açıklıyor olacağım. Ee, ama yine de mesela en basit şeylerden biriyle başlıyor olalım. Yani genel başlıkları söyleyelim, devamına sonra gidelim. Hani siz sütun, grafik, işte profil fotoğrafı koyuyorsunuz ya özgeçmişinize. A T S bunlar hiçbirini anlamıyor. Anlamadığı için de zaten çok basit bir şekilde spam'a düşüyorsunuz.
Ve A T S sizi eliyor. Dehşet değil mi? Bakın siz güzel bir şekilde şablonlar, işte sütunlar, göze güzel görünen şık ve profesyonel bir özgeçmiş oluşturuyorsunuz. Ama A T S ne yapıyor? Bunu hiçbir şekilde <laughs> anlamadığı için böyle bir özgeçmişi direkt yok sayıyor. Kabus gibi. Peki buna rağmen şirketler niçin bunu kullanıyor? Bakın bir ilana binlerin üstünde aday başvuruyor. İnsan kaynaklarının bunu insan emeği, çabası ve zamanıyla eleyebilmesi mümkün değil. Dolayısıyla artık hep A T S var. Artık hayatımızın bir parçası. Önce A T S'nin kitabına, kuralına uyacağız. Bir sonraki videoda da ben bu A T S'nin çok önemli, kritik e, kurallarını tek tek açıklıyor olacağım. E, bu şekilde de süreci sizlerle birlikte ilerleteceğiz. Daha sonraki aşamalarda zaten bunun için e, çok kapsamlı rehberleri de sizlere ulaştırıyor olacağım. Görüşmek üzere.